Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta bu köylü kardeşin köyüne gireceğiz. Burası bu arada dünyanın en şişman köyü, onu söyleyebilirim. Şimdi öyleyse. Abi ben bu köye nasıl gireceğim yani? İzin veriyor musun? Şurada görmüş olduğunuz gibi kapı var. Bu köye giriş yapmak için öncelikle sana vereceğim özel zırhı giymen lazım. Bu zırh seni kilo aldıracak. Hemen ver abi o zaman. Şöyle bekliyoruz arkadaşlar, atacak şimdi. Bu zırh çok şişman olmak için gerekli bir zırh. Hemen o zırhı al ve giy. Çabucak köye girebilirsin bu sayede. Şu aldım. Şu an. Şöyle göstereyim. Şimdi giyiyorum. Bakalım. Şunu şöyle bırakalım. Tamam. Köylü abi, peki şimdi girebilir miyim? Bir bak istersen. Of, şişman olmuşuz. Şöyle göbeğimize baksanıza. <laughs> Çok gerçekten şişman olmuşuz. Bu arada lütfen video like atmayı, kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bu videoda hedefimiz 5 like. Tam olarak 5 like atmanızı istiyorum. Tamam, o zaman şimdi videomuza geçelim. Arkadaşlar o zaman ben şöyle geçiyorum hızlı bir şekilde. Tamam, çok iyi. Şöyle açtım şu kapıyı şöyle. Aa, orada da biri var. Galiba orada yaşayan biri. Şöyle bir bakalım. Hakikaten de çok şişman köymüş. Hiç şişmanlık gözükmüyor da şu an. Bir bakacağız şimdi. Buradan köyün üstüne çıkabiliriz istersek. Tabii köyün vatandaşı olmamız lazım bunun için. Şöyle gidelim ya. Şöyle gidelim bakalım. Şöyle size ben üstten görünüşünü göstereyim. Şimdi bu köyü gezeceğiz. Burada belediye başkanının evi var. Hemen size göstereyim. Bakın burada belediye başkanının evini göstereceğim demiştim ya. Zaten şimdi gösteriyorum. Tamam. Bakın şöyle altınlarla dolu belediye başkanının evi. Görüyor musunuz? Şu altın külçeleriyle dolu tam olarak. Fırınında da lezzetli yemekler var.
Buradan bu düğmeye basarak geri çıkabiliriz. Burada gerçekten de güzel yollar var yani normal şehir yolu bildiğiniz. Şimdi orada bir pizzacı gördüm. Oraya bakalım arkadaşlar. Şurada pizzacı değil de yani pizza gördüm. Tam olarak bu pizzaya bakalım. Ya şöyle yesim geldi. Hem de devasa bir pizza. Bu pizzayı acaba hangi köylü yiyecek? Arkadaşlar bu arada şunu söyleyeyim size. Ben ileride bu köyü satın alabilirim. Hatta belki bu videoda bile satın alabilirim. Köyü satın almamı isteyenler videoya like atsın. Ben hemen yiyeceğim, dayanamadım bu arada. Nom. Şu sucuklu yerinden alalım. Şöyle yiyoruz. Uf, çok lezzetli ya. Şöyle of. Vallahi çok iyi. Şurada başkanlık konuşması yeri var. Hemen. Burada bir ev var. Boş galiba. Yerleri de pizza hamurundan klasik. Pizza köyüne uygun hamur. Şurada bir tane gezgin amcamız var. Selamun aleyküm gezgin amca. Gezgin tüccar amca. Arkadaşlar şimdi şemsiyenin oraya gideceğiz. Bir tane şemsiye görünüyordu ya az önce. Hemen gidelim. Burada da gördüğünüz şemsiyemiz var. Ayrıca bura biraz eğlence köyüne de benziyor. Hem şişman hem eğlence köyü. Bu arada ben biraz şurada sancakta sallanacağım. Çok güzel. Sonra şurada bir kaydırak bulunmakta görmüş olduğunuz üzere. Kaydırak. Hatta şurada merdiven de var görmüş olduğunuz üzere. Buradan böyle kayıyoruz. Ve çok güzel oluyor. Burada da golem abimiz var. Aa, reis kaçmaya çalışıyor köyden. İstersen çıkarız seni reis. Zaten kapımız açık şurada. Direkt hemen. Bir de şurada bir köylünün evi var. Çok takmayın oraya. Şuradaki evi göster. Aa! Şişman köyüne geldik de. Şuradan son bir pizza yemeden gidilir mi? Hızlı bir şekilde şuradan pizza yiyoruz. Tamam, çok iyi. Pizza yemeye geldik. Aa, burada pizzacılık yapıyor. Of var ya. Şöyle pizzamızı yiyelim. Nom nom nom. Çok lezzetli ya.
Oraya yiyoruz şöyle pizzayı, kaptık kaptık kaptık. Arkadaşlar bu arada bu köyü satın almaya karar verdim. Hemen şöyle Golem abinin yanına gideceğim şimdi. Bu arada tüccar Mehmet Bey köyden kaçtı. Şöyle görmüş olduğunuz üzere. Bir şekilde kaçtı işte, akıllı seni. Şimdi arkadaşlar şöyle gidiyoruz ve arkadaşlar geleceğiz bugün. Hemen şöyle önümüze gidiyoruz ve Golem abimizi buluyoruz. Golem abi. Şöyle gelelim. Golem abimize yanına gidelim. Azara yanımızdaymış. Golem abi. Şimdi sana burada görmüş olduğun 9 stek elması atacağım. Bu köyü bana vereceksin. Kabul mü? Kabul. O zaman güzel. Sana burada görmüş olduğun 9 stek elması şimdi teslim edeceğim. Hemen şöyle getiriyorum abi. Sen onu bir sandığa bırak ya da dışarıdaki köylüye ver. İyi abi o zaman. Hamdi abi şuradaki sandığa mı? Galiba buradaki sandığa. Ben koyayım bu elmasları, hemen geliyorum. Hemen şöyle koydum görmüş olduğunuz gibi. Şöyle bir çıkalım. Bu sandığı kapatalım yani. Tamam, şimdi ise artık bu köy bizim arkadaşlar. Bu arada size bilgilendirme yapayım. Şurada görmüş olduğunuz köy eskiden Şişman köyüydü. Ama belediye başkanı oradan sıkıldığı için ve oranı yaratıklar tarafından eskidiği için buraya taşınma kararı almış. Bakın burada hala yaşıyorlar. Bura eski pizzacılarının oturağıymış. Şurada da bir tane hamburger heykeli varmış. Hamburger modeli. Arkadaşlar o zaman bilgilendirmemizin de sonuna geldiğimize göre Tüccar Mehmet abinin yanına gidelim. O size görüşürüz yapacak. Tüccar Mehmet abi, arkadaşlara görüşürüz de bakın. Görüşürüz arkadaşlar, ben diyeyim. Görüşürüz. Çok güzel diyorsun gerçekten. Arkadaşlar. Öyleyse bir videonun daha sonuna geldik. Bugün şişman olup şişman köyüne geldik. Öyleyse Cerenimo.